Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir tarif yapacağız. Tuzlu bir kurabiye yapacağız ama tatlı gibi de çok da lezzetli, kıyır kıyır, biraz da zor bayatlayan gerçekten harika bir lezzet. Mutlaka hepinizin yapıp dolabında muhafaza edeceği, bir misafiri geldiğinde de çok çabuk ve pratik bir şekilde onlara ikram edebileceği güzel bir kurabiye. Hemen tarife geçelim. Evdeki malzemelerle güzel bir tarif. Videoma beğeni koyup kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. 200 gram oda ısısında margarinimiz var. Mutlaka yumuşak olmalı. 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum üzerine. 1 yemek kaşığı sirke ilave ediyorum. Bütün sıvıları içerisine karıştıracağım. Hepsini bir yoğuracağım. Hamurumu bu şekilde hazırlayacağım. 3 yemek kaşığı şeker. 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. 2 tane yumurtam var. Bir tanesinin sarısını ayırıyorum. Onu kurabiyelerimin yüzüne süreceğim. Diğerini de içine kırdım, karıştırıyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Önce yağı elimde, elimin ısısıyla yumuşatacağım. Ununu daha sonra ilave edeceğim. Önce malzemelerimi bir şekilde karıştırmam lazım. Malzemeleri çok az, evde bulunabilecek, kolaylıkla elde edeceğiniz malzemeler. Gerçekten yapması da çok keyifli. Hemen un ilavesi etmeye başlıyorum. Güzel bir şekilde yoğuracağım. Elime yapışmayan bir hamur elde etmem gerekiyor. Margarin elimde yumuşadıkça hamur daha çok yumuşuyor. Aldığı kadar un diyoruz burada. Tabii ki de bazılarınızın unu biraz daha kalın olabilir. Daha çok un isteyebilir. O yüzden un için şu kadar ölçü diyemiyorum maalesef. Küçük küçük bezeler yapıyorum. Ve saç örgüsü şekilde kıvırıyorum. Bunu yuvarlak da yapabilirsiniz. Bildiğiniz tuzlu kurabiyelerin bütün modelini yapabilirsiniz bu kurabiyede. Ama ben en fazla böyle saç örgüsünü çok yakıştırıyorum bu kurabiyeye. Hemen üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Üzerlerine de susam serpiyoruz. Eğer kavrulmuş susam kullanırsanız daha güzel olur. 180 derecelik fırında 20 dakikaya yakın pişirdim. Evet, piştiler. Çok da güzel görünüyorlar. Dediğim gibi susamlar kavrulmuş olsa çok daha güzel görünürler. Bölüyorum. İçi de kıyır kıyır. Bakın elimde hemen dağılıyor bastırdığım zaman. Çok lezzetli.
Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız ilk videolarımdan sizin haberiniz olur. Videoma beğeni koymayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.